İyi geceler. NTV ekranında bugün yarının ikinci saat dilimindeyiz. Önce başlıklarla başlayalım. Orman yangınlarından 202'si kontrol altına alındı. 5 ildeki 12 noktada alevlerle mücadele sürüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın verdiği bilgiye göre özel sektör ve sivil toplumun girişimleriyle temin edilen 4 uçak ve bir helikopterde çalışmalara katılmaya hazırlanıyor. Bu sıcak bir gelişme, Aleyna Çakır'ın ölümünde baş şüpheliydi, serbest kaldı. Ümitcan Uygun şimdi 25 yaşındaki Esra Hankulu'nun ölümünde katil zanlısı olarak tutuklandı. İlk sorgusunda ise suçlamaları reddetmişti, aktaracağız. Sevgili seyirciler, salgında günlük vaka sayısındaki tırmanış durdu. Sevindirici bir gelişme bu. Günlük can kaybı ise yine 100'ün üzerinde geldi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca vakalarda düşüşün devamı için bir kez daha tedbir ve aşı çağrısı yaptı. Sıcak bir gelişme var. Manavgat ve Gündoğmuş'taki yangınların kontrol altına alınmasıyla gözler Antalya'dan Muğla'ya çevrilmişti ki akşam saatlerinde alevler bu kez Aydın'ın Çine ilçesinden yükselmeye başladı. Yangın yerleşim yerlerini tehdit altında tutuyor. Yangın saat 17 sıralarında Muğla'nın Yatağan ilçesindeki Gökbel Dağı mevkiinde başladı. Alevler bölgede etkili olan rüzgarın da etkisiyle kısa süre içinde yayıldı. Yangın Aydın'ın Çine ilçesine bağlı Akçaova mahallesine doğru ilerledi. Akçaova'nın yanı sıra Sarıköy, Altınabat ve Kabalar mahalleleri de risk altında. Bölgede çok sayıda ev tedbiren tahliye edildi. Yangın bölgesine görevliler dışında kişilerin girişi de yasaklandı. Bölgedeki bir diğer risk faktörü ise Yatağan İzmir yüksek gerilim hattı. Alevlerin o bölgeye sıçramaması için yoğun çaba sarf ediliyor. Manavgat ve Gündoğmuş'ta alevler bastırıldı. Şimdi İbradı'da yangın var. Antalya'da AFAD değerlendirme toplantısına katılan bakanlar bölgedeki çalışmalar hakkında bilgi verdi.